Arkadaşlar bu saatte gene gitar çalacağız. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte alpej öğreneceğiz. Şöyle yapayım hatta. Arkadaşlar alpej şöyle çalınıyor. En üst telden başlıyorsunuz. Şöyle gitarı göstereyim. Şu en üst telden şu tellere hiç dokunmuyorsunuz. Şu iki, onun altındaki şu tele. Şöyle. Sonra diğer tellere dokunuyorsunuz. Şu ellerinizi kullanıyorsunuz. Daha yavaş yapayım. Arkadaşlar isterseniz siz daha yeni başladıysanız alpej çalmaya şöyle yapıp ya da penayla böyle tutup, tırnaklarım uzun olduğu için böyle çalıyorum. Şöyle. Böyle çalabilirler. Ama arkadaşlar ilerleyen zamanlarda hızlı çalabilmek için bu elleri de kullanmanız lazım. Ben bile şaşırıyorum. Böyle işte. Arkadaşlar bir de bir tane duyuru yapacağım size. Böyle enstrüman videolarında intro olmayacak. Hani benim oyun videolarımda intro var ya. Böyle enstrüman videolarında intro olmayacak. İsterseniz arkadaşlar ben biliyorsunuz squash diyorum, kursum var. Orada squash bölüm 1'de çekebilirim squash'ın bölümünü. Yani çekebilirim yani. Tekrar bir göz atalım. Üst tel arkadaşlar. Şöyle çalacağım peki. Böyle çalabilirsiniz. Ben tabii öyle alışmadığım için hep böyle çaldım. Arkadaşlar kesinlikle gitarda şu elinizi kullanmıyorsunuz. Yani en sondaki adı neydi bunun? Ya adını unuttum. Şu elinizi, şu parmağınızı kullanmıyorsunuz. Böyle bir şey yok yani. En son şu parmak olacak. Bir dakika. Şu parmak olacak. En son bu parmak olacak arkadaşlar. Tekrar bu sefer mesela böyle şarkıda uydurabilirsiniz kendi içinizden.
Arkadaşlar şimdi de buradaki akorların değişimini göstereceğim. Bu biraz zor. İlk başlayanlar bunu yapmasın. Sonra hemen değişiyoruz. Şu akorumuza geçiyoruz. Böyle. Hatta tekrar yapayım. Arkadaşlar ben niye bunu yavaş çalıyorum? Çünkü ben de çok hızlı yapamıyorum bu şeyleri. Arkadaşlar benim biliyorsunuz Akif Silah diye bir arkadaşım var. Onunla biz yan konuşuyoruz. Yani o benim burada oturuyor. O ben de burada oturuyorum. Arkadaşlar ona abone olmayı unutmayın. Zaten bana abone olmuşsunuz. Çok teşekkür ederim. İki kişi bana abone olmuş. Arkadaşlar bir de Akif'le video çekmemi istiyorsanız yorumlara ve like atmayı unutmayın. Tekrar bir göz atalım. Çünkü arkadaşlar bu çok karışık bir şey. Hatta ben böyle çalmayı çalışıyorum. Şu akorlar arkadaşlar çok önemli. Şöyle bir akor da var. Böyle miydi? Bunu ben yapamıyorum. Bayağı bastırmanız lazım şeyinizle. Onu ben yapamıyorum. Başka bildiğim akorlar var tabii ki ama bu şeyde yok. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.